Romatizma bilekliğimiz var. Ben şuradan şöyle göstereyim. Ee, bu özel bir bilekliktir. Normalde ağrıları alır. Ben yoğun çalışıyorum. Sabah işte yediden gece dörde kadar. Çünkü dediğim gibi hala bir öğrenciyim. Sürekli açım, bilgiye açım ve ders çalışıyorum. E, romatizmada bor ve bakır mineralleri çok önemlidir. Burada da bu taşlarda bu mineraller var. Ama yine iki taş beş tane olmaz. Bu taş buraya gelmez. Suyunu içeceğimiz bir taşımız var. Ee, bunu cam sürahiye koyuyoruz. Sürekli suyunu içiyoruz. Bir de otoimmün, yani bağışıklık sistemini güçlendirici selenyum minerali taşıyan tek taştır. Selenyum minerali kanser, bak şu taşı kanserli hastalar ağrıyan bölgeye koysunlar.
Ben tutabilir miyim?
Tabii bunu tutabilirsiniz.
Şöyle gösteriyorum. Ağrıyan bölgeye.
Ağrıyan bölgeye lütfen masaj yapsınlar. Tabii kanserin evresi önemli, işte bölgesi çok önemli. Buna göre özel yine taşlar veriyoruz ama mesela romatizmada dediğim gibi şu üçlüdür. İşte bununla masaj, bunun sürekli suyunu içiyor, öbürünü sürekli takıyor. İşte gündüz takıyor, gece topraklama gibi birçok özellikleri var. Bunların da kullanım kılavuzunu veriyoruz. Yine tiroidlerde e, çok büyük bir başarımız var. Ee, yine bir, ben her zaman bize gelenlerde bir buçuk ay diyorum. Bir buçuk ay bizim vücudu işte algılama olayı. Doktorlarına gidiyorlar, testlere bakıyorlar. Ama oldu da işte tiroidde diyelim ki yüz miligram ilaç alıyor ve düşme yapmadı. Hemen bize geri gönderiyorlar. Taşları tek tek inceliyorum ben ve taşı değiştirmem gerekirse değiştiriyorum.
Sırasını, belki de miktarını.
Başka yeni bir taş koyuyorum. Yani çok farklı işte çalışmalarımız oluyor, güzel dostluklarımız oluyor.